Logaritma nedir? Logaritma nerelerde kullanılır? Logaritma on yedinci yüzyılda kullanılmaya başlanmıştır ve hesap metodu olarak kullanılmıştır. Hesap makinelerinin çıkmasından ötürü logaritmaya ihtiyaç azalmıştır. Ancak yine de bazı durumlarda kullanılmıştır. Logaritma özellikle matematik alanında daha çok kullanılmıştır. Logaritma tüm derslerde etkilidir. Örneğin bizler logaritma sayesinde pH değerini ve ses şiddetini bulabiliyoruz. İki nokta arasındaki gerçek uzaklığı bulmamızı sağlar. Logaritmanın kullanıldığı alanlar kimya, fizik, matematik. Herhangi bir kaynağın gücü watt cinsinden ölçülebilir. Fakat ses dalgaları küresel olarak yayılırlar ve bu özelliklerinden dolayı gelen dalganın metrekare başına taşıdığı gücü, yani güç yoğunluğunu ölçmek daha verimlidir. Güç yoğunluğunun birimi watt bölü metrekaredir. En yakınımızdaki hoparlöre bakarsanız hoparlör gücünün watt bölü metrekare olarak değil, desibel cinsinden yazıldığını görürsünüz. Bunun nedeni desibel hesabının daha kolay olmasıdır. Ancak desibel cinsinden gördüğümüz değer sesin güç yoğunluğunu değil, şiddetini gösterir. Şiddet ve güç yoğunluğu arasındaki logaritmik bir ilişki vardır. Şiddet on logaritmaya eşdeğerdir. Bu dönüşüm sırasında referans olarak on eksi on iki watt bölü metrekare, yani insan kulağının duyabileceği en düşük güç yoğunluğu kullanılır. Logaritma elektrikte çok kullanılır. Örneğin transistörlerdeki akım kazancını hesaplarken veya diyotta benzer akımla ilgili konularda sıkça kullanılır. Teşekkür ederim.